Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Birazdan bir yem uygulaması yapacağız. Videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. İstatistiklere baktığımda kanalıma abone olmayanların da izlediğini görüyorum. Abone olursanız, like tuşuna basarsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdi balıkları yemleme videosuna geçelim. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar merhabalar. Kanalımda yem uygulamaları da yapıyorum ve yemlerin karşı balıkların reaksiyonlarını birlikte izliyoruz. Umarım faydalı oluyordur. Şimdi Dajana Flora yemi vereceğim balıklara. Dajana Flora yemi içerisinde spirulina, chlorella ve sarımsak multivitamin olduğu söyleniyor. Bir de C vitamini, tabi bu stabilizatör yani dayanıklılığını artırıyor ve de astaksantin. Astaksantin de balığın rengini ortaya çıkartan bir madde. Dajana Çek Cumhuriyeti orijinli bir yem. Ambalaj üzerinde Türkçe açıklamada otçul süs balık türleri için özel bitkisel içerikli pul yem diyor. Reklam olarak anlaşılmasın, ücreti mukabilinde aldığım bir yem. Ertan hocama saygılar. Ücreti mukabilinde aldım. Aldığınız ürünün etiket bilgilerine, yem içeriğine, kullanım talimatlarına, son tüketim tarihlerine bakarsınız. Bu da son tüketim tarihi 2023. Yani bir sene kadar var. Bir sene içinde zaten ben bunu tüketirim. Koruyucu ambalaj var. Tabi ambalaj bütünlüğü için bu da önemli. Açalım. Yine belirterek söyleyeyim, reklam olarak anlaşılmasın, bu ürünü ücreti mukabilinde aldım. Ücreti mukabilinde aldım. Aqualab TR kanalına diss atacağım. Aldığınız ürünün ambalajına, işte koruyucu kapağının delinip delinmediğini, ambalaj bütünlüğünü yani muhafaza şartlarına bakmanızı tavsiye ediyorum. Eğik uçlu cımbızla delip öyle açacağım. Koyu yeşil renkte bir yem sanırım. Şöyle açalım. Evet. Elinizle ufalayıp verebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şimdi balıklarımıza verelim. Maşallah bunlar zaten her şeyi yiyor. Şöyle reaksiyonlarını görelim. Evet. Bitkisel içerikli yem. Yani canlı doğuran gurami, işte zebra danio, rasbora, tetra türlerine verebilirsiniz. Ciklet türlerine de verebilirsiniz. Yüzeyde kalan bir yem. Özellikle yüzeyde beslenen balıklarınıza verebilirsiniz arkadaşlar. Reaksiyonları gayet iyi. Şimdi lepisteslere verelim. Maşallahlarınızı esirgemeyin.
Şöyle göstereyim. Ufalayarak verdim. Maşallah lepisteslerin de reaksiyonları gayet iyi. Tabi bunları az önce Artemia verdiğim için, daha doğrusu kabuğu soyulmuş Artemia yemi verdiğim için tok sayılırlar. Gerçi balıklarda çok doyma duygusu yoktur. Yani devamlı yem atsanız da yerler. O yüzden az veriyoruz. Yani balığı çok yem öldürür esasen. O yüzden göz kararı yemleme yapmamız gerekiyor. Tabii ben bir konuyu anlatırken başka konulara değiniyorum. Reaksiyonlar gayet iyi. Bakın yemden eser kalmadı. Hatta biraz daha verelim arkadaşlara. Size üstten de göstereyim. Aqualab TR kanalına abone olun. Yem partiküllerinin olduğuna bakmayın. Birazdan bu yem partiküllerinden eser kalmayacak. Suyun yüzeyine vuruyorlar. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Maşallah. Karideslere vermiyorum. Çünkü bunlar daha çok dip yemle besleniyorlar. Ve özellikle karides için olan yemlerden almanızı tavsiye ederim. O yüzden pul yemi karideslere vermeyeceğim. Bilginiz olsun. Bu şekilde yemi de uygulamış olduk. Bakın hiç eser kalmadı maşallah. Lepistesler az önce kabuğu soyulmuş Artemia yemi vermiştim. Ama reaksiyonları maşallah iyi. Vatoz ve çöpçülere tablet yem attım. Maşallah Nerite de geziniyor. Evet, bu şekilde bu videomuz da böyle olsun. Yorumlar kısmında yorum yaparsanız sevinirim. Katkılarınız olursa sevinirim. Like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Videoları çekerken ve editlerken bayağı bir vakit gidiyor. Bir emek var. Sizlerden gelen olumlu bildiriler sonucunda ben de hobiyle ilgili daha çok video çekesim geliyor. Yani benim için olumlu bir motivasyon oluşuyor. Bunu her videoda söylüyorum. Çünkü önemli benim için. O yüzden yorum yaparsanız sevinirim. Olumlu ya da olumsuz yorum da olabilir. Eleştiriye de açığım. Tabi üslup düzgün olduktan sonra olumsuz eleştirilere de açığım. Hatta dislike tuşuna da basabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum. Hoşça kalın.